Aziz, ben teklifini iyice düşündüm ve bir karar verdim.
Evet, seni dinliyoruz.
Ben teklifini kabul ediyorum. Evet, seninle evleneceğim. Babacığım.
O zaman bunu takmanın <laughs> zamanı geldi.
Çok güzel. Aslında bugün annem gözlerimi açtı. Kalbine sor dedi. Ve ben de öyle yaptım.
Yani?
Yani paran için seninle evlenmeyeceğim. Aziz, bunu özellikle bilmeni istiyorum.
Ne parası senin? Ne alakası var? Para nereden çıktı şimdi?
Mert bana bir evlilik sözleşmesi hazırladı.
Ne? Evlilik söz. Nasıl ya?
Aziz, oğluna hak veriyorum. Kaygılarında haklı. O yüzden hepinizin huzurunda bu sözleşmeyi imzalayacağım şimdi. Bana karşı şüpheleri 1, 2, 3. Bitirmek için buyur Mert.
Sen bir şey yaparsın lan. Ha? Ha?
Sen var ya, sen çok büyük oyuncusun.
Ne diyorsun lan sen ha?
Baba hala görmüyor musun? Hala kurnazlık yapıyor sana.
Kurnazlık yapıyor ha? Öyle mi? Al sana evlilik sözleşmesi.
Bak ne yapıyorsun?
Al sana evlilik sözleşmesi.
Bu yaptığına çok pişman olacaksın baba. Çok pişman olacaksın bu yaptığına.
Sen hala ne konuşuyorsun lan? Abi. Kartal çekil, pişman olursun.
Çekilirsem asıl pişman olursun.
Kartal.
Lütfen durun. Yalvarırım lütfen durun.
Sana dua etsinler. Sana dua etsinler Selin.
Mert.